Dediğim gibi Kadir, ben senin için gerçekten çok mutlu oldum. Orada çok başarılı işler çıkaracağına da eminim.
Vallahi hocam inşallah dediğiniz gibi olur.
Olur ya, olmazsa da yerin burada her zaman hazır. Biliyorsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Konuştuk bitti vallahi.
Gidiyor ona Kadir'im. Vallahi yalan yok, bir garip oldum şimdi.
Ben de ya. Sensiz okul nasıl olacak hayal bile edemiyorum şu an.
Bir tanem ama konuştuk seninle. Yani biz zaten her okul çıkışı görüşeceğiz. E oğlum seninle de aynı mahallede oturuyoruz. Bu zamana kadar okul mu vardı Mazlum? Sen niye tribine giriyorsun?
Ya oğlum ne bileyim ya. Lan sen mutlu ol da ben gerekirse her gün kitap okumaya gelirim. Canını yerim.
Mazu bak. Melisa, kardeşlerim sana emanet. Eğer başlarına bir şey gelirse tak bana telefonu bir çakıyorsun, buradayım. Bu okuldaki gözüm kulağım sensin artık.
Tamam kardeşim, senin aklın rahat olsun. Sıkıntı yok, merak etme. Buralar bende.
Peki hemen şimdi mi gideceksin?
Ya evet, önce bir evrak işi halledeceğim iş için. Ondan da anlaşmalı oldukları mağazaya gideceğim. Takım elbise falan alacağım birkaç tane.
Vay Kadir'im, janti de yapıyorlar ha seni.
Vallahi öyle. Sen de gelmek ister misin benimle okul çıkışında?
Olur, öyle yapalım.
Güzel giyindir bunu ha.
E hadi. Sen tezgahına dön. Güzelim senin de sınavın mınavın yok mu?
Benim sınavım son ders. Nöbetçi öğrenciyim ben.
İyi hadi sen de o zaman nöbetçi öğrenciliğini yap. Yahu lütfen asmayın şu suratınızı. Ya ben daha iyi bir hayat için gidiyorum. Daha güzel şeylere sahip olmak için gidiyorum. Gülün biraz. Hadi.
3 Bursa. Ne? Üçüncü soru BB. Emin misin lan? Bu zamana kadar yanılmadım Oğulcan. Yaz B. Güveniyorum.
Kaan. Baştan söylüyorum yaz. 1A, 2B.
Gerek yok Ömer.
Oğlum kağıdın bomboş, nasıl gerek yok? Yaz işte. 3B. Yazsana oğlum. Ömerciğim, ne diye uğraşıyorsun oğlum? İstemiyor işte çocuk. Ayıp değil mi yani? Kural falan çiğnemesi için uğraşıyorsun burada. Sen dön lan önüne.
Kendi aramızda konuşmuyoruz arkadaşlar.
Pardon hocam. Oğlum dur lan nereye? Çabuk.
Evet çocuklar, kalemleri bırakıyoruz.
Ben kaçtım.
Olcan sen de.
Buyurun hocam. Kaan. Oğlum niye boş kağıt verdin?
Çalışmadım çünkü Ömer.
Tamam, kopya verecektim sana.
Ya sen bana kopya versen, ben 100 alsam, sınıf birincisi olsam, hatta sınıfı bırak Türkiye birincisi olsam, ne olacak? Yani beni çok seven bir ailem mi var?
Tamam, isyanını anlıyorum. Da onlar için okumuyorsun ki. Kendin için okuyorsun sen.
Boş ver ya, geçti gitti işte.
Bak 3 gün sonra matematik sınavı var. Onda bunu yapmana izin vermiyorum.
Ne yapacaksın? Zorla ders mi çalıştıracaksın bana?
Evet, zorla kopya veremedim ama zorla ders çalıştıracağım sana. Bu akşam bize geliyorsun. Konum atacağım.
Ya yok hiç.
Bitti, geliyorsun Kaan. Bitti.
Peki tamam.
Heh, güzel. Derste soramadım sana da. Yüzüne gözüne ne oldu senin?
Ayağım takıldı ya. Kapıya çarptım.
Ha. İyi öyle diyorsan.
Teşekkür ederim bu arada. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kralım.
Oo, kraliçem.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sınav full herhalde.
Yaptık bir şeyler işte.
Yapmışsındır sen. Akıllısın.
Ne yapayım, benim de lanetim bu.
Ya.
Sınav için yardım falan lazım olursa nereye geleceğini biliyorsun.
Tamam. Aklımda.
Güzel.
Görüşürüz.
Görüşürüz.